Of abi. <coughs> Abi dışarı çıkalım. Gel. Gel kanka, köy inşaatçılığa devam mı etsek inşaata?
Ben madene inmem lazım.
Ne?
Madene inmemiz lazım.
Madene kazmalarımız.
Bende bir tane kazma var da. Ev kira borcunu hala ödeyemedik.
Aynen. Abi neyse, şu evi bitirince evin kira borcu da biter. Abi satacağız çünkü evi.
Evet, şu evin iskeleti tamamlandı.
Buradan gitmemiz gerek abi. Bence sana ağaç kes. Sana ağaç kes aynen. Biz evi yapmaya devam edelim. Ben de madene iniyorum. Üf abi çok süper oldu ev ya.
Artık kim alıyorsa canlarına taktırsın, bizi ilgilendirmez.
Hadi uyuyalım. Yarın satarız.
Yarın satarız bu köyü ya. Alsın evin sahibi başına çalsın paraları.
<laughs> Hadi iyi geceler.
Şerefsiz.
Öf abi ne ya. Öf şerefsiz ev sahibine borç istemeye gelmiş ya. Ne gündü diyecekken. Evet. Ben ev sahibiyim. Borcunuzu bugün yatırmazsanız bütün köyden atılacaksanız.
Ya tamam şerefsiz.
Öf ya tamam şerefsiz. Gideceğiz, ev satacağız zaten.
Evet, bu köyden de gideceğiz merak etme.
<coughs> Yatıracağız, köyden gideceğiz. Tamam. Ben evde bekliyorum. Dur ben birine sorayım. Merhaba. Merhaba. Ev satmak ister miydiniz? Evet. Ay ev satmak diyorum, özür dilerim. Ev satın almak. Hayır, benim evim var. Satmak istiyorum onu. Aa, özür dileriz. Merhaba. Merhaba. Acaba satılık ev alma durumunuz var mı acaba? Alabilir misiniz? Evet. Aslında ben de satılık ev arıyordum. Sizde var mı bir tane? Evet, dubleks sobası var. Ondan sonra sobanın içinde gerekli yakıt falan var. <coughs> Ev boş, penceresiz ama güzel. Gerçekten güzel. Teşekkürler. O zaman alın size paranız. Teşekkürler. Teşekkürler.
Peki ev nerede acaba? Ev hemen şeyde. Köyün arkasında şuradaki tuğladan yapılmış ev. O. Teşekkürler. Evet. Erdem, parayı aldım. Sana atıyorum yarısını.
Abi bu köydeki adamın nasıl psikopat sesleri var ya.
Tamam. <laughs> Abi bilmiyorum. Abi şimdi
Ben şeye vereyim.
gidelim.
Neydi, ev sahibine ben vereceğim.
Ev sahibine verelim abi, köyden atılırız yoksa filan. Boş ver.
Lan kapı açılıyor nasıl?
<laughs> Kapıyı açıyorum sen kapı. Ben açıyorum sen kapatıyorsun, neyse.
Ev sahibi nerede lan?
Tak tak tak. Ay özür dilerim. Açtınız kapıyı. Tak tak yaparken vurdum size. Eren Bey özür dileriz. Merhaba. Merhaba. Borcunuzu ödemeye mi geldiniz yoksa? Evet. Borcumuz ne kadardı? 100.000 dolar. Of abi çok birikmiş Erdem ya.
Kira borcu mu?
Attım, evet, verdim.
Abi 100.000 dolar bizi mi kazıklıyor lan? Al şuradan 100 lira.
100 lira 100. Tamam hadi gel.
Şerefsize bak.
Şerefsizler. Öf abi ya. Neyse abi limana gidelim artık. Gişeye gidip bilet almamız gerek. Hadi gidelim. Abi hadi sıradaki gemiyi kaçırmamamız gerek. Gemi gelmiş bile. Hadi koş koş.
Gerizekalı suda yüzmeye çalışıyor.
Koş.
Gerizekalı.
Sıradaki bilet, sıradaki bu geminin bileti kaç para? Bu gemi nereye gidiyor? New York'a. Evet, ta iki bilet alacağız. Alın bakalım. Tam 100 lira. Tamam. Alın parayı.
Hadi hadi gitmemiz lazım.
<coughs> Hadi abi. Merhaba. Merhaba. Biletleri vereceğiz. Geminiz birazdan kalkıyor. Hemen oturaklarınıza geçin. Tamam hadi Erdem. Gel. Abi gemi gitti. New York'a da geldik.
York'a geldik.
Çok heyecanlıyım.
Sabah sabah.
Ev filan kiralayacağız abi. Kirada oturalım, satılık yaparız abi. 100.000 lira buradaki evlere yetmez ya.
Abi ben bu haberlerde şey gördüm.
Buraya abi su basmıştı haberlerde. Duydum. Hala da su basmış abi. Basmış bayağı ya.
Hala.
Cam dayanamamış, çökmüş.
Orada metro istasyonu var. Şu yoldan gidelim böyle.
Aynen abi, şurada yoldan gidelim biz. Şu yan yoldan gidelim.
Metro
Abi arabalar filan sakin bugün ya. Normalde New York'lar kalabalık, New York kalabalık olur. Ya da var ya, bu lüks arabayı kiralayacağız abi. İçinde yaşayacağız var ya.
Abi bekle, yat kiralayalım, yat yat.
<coughs> Yok yok abi, kiralamayalım. Direkt bunu satın alalım abi. 100 bin liramız var.
Abi yat yat yat.
Abi yok, yat değil abi, bu güzel.
Abi yat güzeldir ya lütfen.
Bak lüks araba yazıyor hatta. Çok güzel abi.
Yok abi, daha büyük bu araba bulabiliriz.
Bu lüks arabanın sahibi kim acaba? Benim. Aa merhaba. Merhaba. Lüks araba hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet, bence çok güzel. Arkadaşım yat almayı planlıyor da. Bu lüks arabayı almak istiyoruz. Tamam ama 100 bin lira istiyor.
Hayır
Oho abi 100 bin lira. 100 bin liranın kralıyız biz abi.
istemiyoruz. Abi istemiyoruz dedim.
Abi ben alacağım.
Daha büyük arabalar.
Al. Teşekkürler.
O zaman abi birlikte yaşayamayız, söyleyeyim de marşal hoşça kal. Sen ayrı yoluna, ben ayrı yoluna, hoşça kal.
Tamam abi. Ben bu arabayı sevdim yalnız. Görüşürüz kanka.